Ne yapacağım ben şimdi?
Evet Mustafa. Abi sık sık olan bir şey mi bu?
Başka bir şey var mı? Hey!
Ne oldu ya?
İnternete giriyor.
Ay görüm koymayacağız o.
Altıma sıçtım ya, ne oldu?
İnsanlık hali ya.
Ya benim nişanlım Rabia gördüyse nişan diyecek ben nişan Mustafa testosteronun yanına altına sıçtı. Ne diyeceğim ben?
Nişanlı Rabia da belki yapıyor.
Hayır, iyileşti. Atiye mi iyileşti?
He, eskiden yapıyordu.
Ya şimdi iyileşti.
Kınanacak bir şey değil abi. Sen hallettin mi şu an?
İyileşti. Hallettim. Mahvoldum ya. Sinirlendim, küfür ettim. Sinirlendim ya. Ne bu ya? Kaldır götürün bunları. Kaldırın. Yemek istemiyorum. Çok yemeyeceğim ben ya. Altıma sıçtım ya. Allah Allah. Götürün bunları ya. Abi. Kusura zaman, madem kusura zaman özür dilerim. Hakkınızı helal edin. Helal olsun de. Ben affettim abi. Affettim abi. Affettim abi. Ben seni affettim. Barıştık mı? Tamam abi. Tamam.
Sinirlendin ya.
He ya. Tam osurayım derken zırt a bıraktım.
İşte bak bu osurma işini bırakman lazım.
Nasıl bırakayım Testatayla? Gazım geliyor. He, Boğaz Köprüsü. Şu bilgisayar işini halledelim de eve gidelim ya.
Gidelim ya, ev gibisi yok abi.
Evet abi ya.
Evde altına sıçsan mesela bir şey